Yavrum, yalnızlığı şu son kıyısını da atla. Ve anla ki hayat en özgürü biçimini sende denemiştir. Onun içindir ki ölüm, denizin doğurduğu eşsiz dalga sende dokumaktadır güzelliğini. Varsın açıklamasın kendini hiçbir şey. Değil mi ki gökyüzü toprağı kucaklamaktadır? Değil mi ki mavilikler yolmaktayım göğsünden? Değil mi ki bileklerimizde kaynayan çelik, bir nehir gibi akan şu bulvar, gövdemizi dolaşan güneş, her gece üstümüze devrilen yıldızlar senin doğurganlığından birer parçadır. Ve elbet senin için söylenmiş türküler vardır uzak dağlarımda ülkemin. Yürüyorum. Bilirsin ben yürüyünce ırmaklar yürür ardımdan. Kabir sularında avlanır çocuklar. Ağaçlar ve kuşlar alabildiğine yalnızlığı sağlar. Ben yürüyünce değişir insanlar. Artık hücuma kalkabilirsin ey rüzgar. Çünkü tarihinin yaprakları arasından sızan kan, boyuyor içimde yuvalanan şiiri. Ve sen nereme baksan, oramda bir kalp çarpıyor.
Bravo Alaaddin. Fikrine, zikrine sağlık.
Ee Erdem Bey, sizden yeni şiir yok mu? Dergi şiir bekler.
He, olmaz mı? Rasim Bey yüzünden az kalsın ağıt yazacaktık.
Sormayın. Yakında ben yazacağım o ağıtı.